Evet arkadaşlar, fındık part 2. Şimdi arka tarladayız. Yarın başlayacağız normalde ama dal sallamaya geldim bugünden. Şimdi Türkan amcam topluyor. Onun yarın sabah erkenden biter. Oradan da buraya takacağımız için sıkışmamasın diye. Şimdi sallamaya geldim, başladım. 3 sıra çıktım. Şimdi devam ediyorum. Gelişmeler için takipte kalın. Evet arkadaşlar. <laughs> Dal silmeyi mola verdik. İşçiler 6.30'da bırakıyormuş. Ondan sonra bir yarısını bitirdim hemen hemen. Şimdi işçileri bekliyoruz bitirmesini. Çuvalları götürüp yarın devam edeceğiz inşallah. Değil mi abi? Söylemek istediğim bir şey var mı?
Aynen. Yar yar olanın yar sararmış yarasını. <laughs> Gerisini söylemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, ikinci günün sabahındayız. Şimdi su dolduruyoruz. İşçileri almaya ineceğiz. Oradan da tarlaya.
Bugün farklı bir konsept deniyoruz. Asker konsepti.
Aynen öyle. İşçilerin üstünde baskı kurmak için.
Baskı kuracağız.
<laughs> Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şimdi yine tarladayız. Dünkü yarım kalmış dal sallama işine devam ediyoruz. Evet, mükemmel manzara eşliğinde. Harika gerçekten. İnsanın gerçekten böyle ey gidi Karadeniz diye böyle şarkı söyleyesi geliyor gerçekten. Evet, dal sallamada hala devam etmekteyiz. Bitmiyor. Şimdi amcamların yanına çıkacağım. Yoruldum, omuzlarım ağrıdı daha. Sallayamam büyük ihtimalle, işçiye sallatırım. Devamında size bilgilendirme yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar, saat 9.30'da Türkan amcamın yeri bitti. Oradan bize geldiler. 9.30'da ready'yi verdik. Şimdi tırtırı doldurduk. Timur abim de yardım ediyor. Babam bugün işte çalışıyor. Biraz ben çalışıyorum bugün. Allah razı olsun, Timur abim yardım ediyor ama benden fazla iş yapıyor. O da geliyor zaten şu anda. Abi selam ver.
Yine fındıktayız. Yine.
<laughs>
Bitmiyor.
Devam. Şimdi bir öğle yemeği molası. Sonra tekrar geliyoruz.
Bak bana.
Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yaman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam.
Hadi bir çay demleyeyim bari.
Evet abi, yemek nasıldı?
Beğenmedim hiç ya. Yengem köfteler pişmemiş. Patates gırt gırt ediyor ağızda. Ekmek bayat. Yoğurt hazır yoğurt.
Merhaba da yenge.
İyilik yavrum, senden ne haber?
İyi.
Çok buldu da bulamıyor. Ay manzaraya bak.
Bizim bitmez aşkımız, ah yanar kalbim ellerinde. Yok ki çare, gel gitme, aşkımızı terk etme. Öldüm ben.
Evet arkadaşlar, ikinci seferdeyiz. Çuvalları götürüyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sefer dönüşü. Tekrar yollardayız. Biraz geç aklıma geldi video çekmek. Devam ediyoruz. Biraz zorlu yollar. Ama manzara harika. Evet abi, son bir sıra kaldı. Ne düşünüyorsun?
Bitmeyecek gibi.
<laughs> Peki nedenini de söyler misin?
Söylemeyeceğim. Alo.
Çok yakınlar.
Ne abi?
Evet arkadaşlar, tarla bitti. Son anları biraz aceleye geldiği için bilgilendirme yapamadım. Şu an harmandayız. Boşalttık. Burası amcamın. Burası bizim. Bitti. Şimdi makine işlerine bakıyoruz. Tekrar beklemede kalın. Arkadaşlar saat 8.30'da makineye uyandırıldık. Yataktan kalkıp geldik. Türkan amcamın yeri vurduk. Böyle bizim yer kaldı. Ne diyorsun abi? Bitik bitik. Evet arkadaşlar, bitti. Görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Hay maşallah, hay maşallah. Bak ta nereden geri geri gidecek. Enayi. Evet arkadaşlar, ben vlogun devamını çekmeyi unutmuşum sabah. Son videodan sonra boşalttık, hepsini serdik. Sonrasında ben hemen kahvaltı, direkt çarşı geldim. Kombini yaptık, şimdi fındığı harcamaya. Hadi görüşürüz.